Şimdi tekrar bir yayın açıyoruz. Olayın ne olduğunu biz de anlamaya çalışıyoruz. Olayın eski dönemde olduğunu zannederek bir tarih paylaşılmadığı için bir açıklamada bulunmuştum. Ben şuna güveniyordum. Bu ilgili personel bizde 23 gün çalışmıştı. Yani benim sorumluluk alanımdayken 23 gün çalışmıştı. Ve bunun 4-5 günü rapor falan almıştı. Ben bu kadar kısa süre içinde böyle bir şey yapabileceği aklıma gelmemişti. Gerçekten en başta ben de yanıldım. Olay bizim dönemdeymiş. Bunu anladık. Ve tarihin verilmesiyle beraber geriye dönük ne olmuş, nasıl olmuşun peşine düştük. Olay şu. Öncelikle ölen köpek bir gün önce gece 9-9.30 civarında yasal ihbarla bize düşen bir köpek. Nedir bu ihbar? Kazalı bir hayvanı özel bir kliniğe bırakan bir vatandaşın ihbarı. Özel klinikle görüştüm. İsmini vermeme izin verdiği için ismini vereceğim. Aydoğan Veteriner Kliniği. Veteriner hocamız Ali Rıza Bey ile görüştüm. İsmimi verebilirsiniz dedi. Köpeğimiz sokakta olan bir cins köpek. Bir vatandaşımız tarafından, ondan izin almadığım için ismini veremiyorum. Bir vatandaşımız tarafından kliniğe getiriliyor ve köpek orada tüm müdahaleye rağmen ölüyor. Zaten çok hızlı ölmüş ve hatta vatandaşın kucağında girmiş. Kamera görüntümüz yok. Çünkü kliniğin kamera görüntüleri o kadar eski kaydetmiyormuş. Neyse. Biz köpeği ambalajlanmış, kefenlenmiş diyeyim bir şekilde alıyoruz. Köpeği aldıktan sonra depomuzdaki soğuk hava deposuna koyuyoruz. Ertesi gün defin için gidecek. Kokmaması için soğuk depoya koyuyoruz. Bu şahıs ertesi gün sabah nöbetçi. 23 günlük iş süresinde sadece tek pazar, o pazar işe geliyor. Bu işi kurgulamak için. İnanın bakın kötülüğün sınırı yok. İnanın kötülüğün sınırı yok. Bu arada bu şahsın benimle sorunu da yok. Bunu niye yapıyor biliyor musunuz? İşe gelmediğini ihbar ettiği için arkadaşlarını cezalandırmak için yapıyor. Benimle ilgili hiçbir şey paylaşmıyor. Paylaşabilir bu arada yarın bir gün, bilemem. Ama bakın, kötülüğün sınırı yok. Ertesi gün sabah geliyor, depoya giriyor. Soğuk hava deposundaki köpeği ambalajından çıkarıyor. Zaten ölü köpek bir tuhaf yatıyor farkındaysanız. Çarpılmış o köpek. Kafasıyla mafasıyla oynuyor. Ali Rıza Hoca'yla da konuştuk. Biz bu köpeği bu pozisyonda vermeyiz dedi. Bununla oynanmış dedi. Zaten o köpek o depoda ölmüş olsa boynunda bir ip olur, o da bağlı olur. Burada bir hata yapmış. Kurguyu belki aceleye getirdi. Tutmuş, tutmuş.
Köpeğe iğne atmış. Zaten yakalanmış köpeklere iğne atmış. Bir gece önceki nöbetçilere sordum. Bu iğnelerle mi aldınız buraya diye. Kesinlikle böyle bir şey yapmadık dediler. Kesinlikle iğneleri alırız. Zaten hepsine iğne atmıyoruz dediler. Zaten çoğu yavru mavru. Bu gitmiş oradaki irilere iğne atmış o görüntüyü vermek için. Kendi sorumluluk alanını paylaşıyor aslında. Şu an çok şükür delillendirmiş olduk. Tarihte paylaşıldı. O günkü nöbetçi çok belli. Bizim açımızdan belli oldu. Şimdi yarın suç duyurusunda bulunacağız bu şahıs hakkında. Belediyenin ona emanet ettiği, yani belediye suç duyurusunda bulunacak. Ben değil. Biz bunu sadece ben takibini yaptım. Ortaya çıkardık. Ölü zaten bir gün önce ölmüş köpeği oraya koyduğunu ispatladık. Elimizde belge var. Ben sadece mesajlaşmayı paylaşacağım. Vatandaşın ismini paylaşmadan. Belediyeye ait şeyler var. Onları ben paylaşamam. O belediyenin mahremidir. Ama olayı çözebilmemiz için ben de gördüm onları. Oradaki iğne atılan köpekler var. Bunu sırf o görseli vermek için yapmış. Zaten 2 tane atabilmiş. Çünkü arabada o kadar iğne oluyormuş. Yani çok fazla iğne verilmiyor. Biliyorsunuz bu maddeler ona göre maddeler. Almış arabadan, kendisinin atma yetkisi de yok bu arada. Çünkü orada o an veteriner de yok. Kendisi sapasağlam hayvanlara bunu yapmış. Şimdi akıllarda bir soru var. Bu hayvanlar nerede? Şimdi ona dönüp bakacağız. Hayvanların nerede olduğunu. Ama üzücü olan şu. Bu hayvanları oradan o nakletmiş. Arabaya o yüklemiş. Şimdi başka videolarda atıyor. Bir kedi salınma videosu var. O kedi salınma videosunu ben göreve gelmeden önce izledim. Kesinlikle çok eski. Bakın kesinlikle o çok eski. Yani çok eskiden kastım 2024 Haziran'dır, Temmuz'dur falan. Ben o zamanlarda izlemiştim. Bir hayvansevere atmış yine. Yine kendi çalışma arkadaşlarına kızdığı bir zamanda. Zaten o olaydan sonra ücretsiz izne ayrılmış bu. Kendisinin başka başka alışkanlıkları olduğunu biliyoruz. Bazı, ya bunu böyle bel altına indirmek istemiyorum. Bana mesaj attılar. Bazı kadın arkadaşlarımız. Ben bu yüzden onu çok öncesinden sayfamdan engellemiştim. Çünkü hiç alakası olmayan benim Kocaeli Üniversitesi'nden arkadaşlarımı falan eklemiş, mesajlar atmış. O görüntüleri paylaştığı görüntüleri daha önce başka birisine de atmış. Sonra sohbeti ilerletmek istemiş. Abuk sabuk olaylar. Arkadaşlar, bu arkadaşımız iyi bir insan değil. Köpeğe kötü muamelede bulunduğu, kendisinin bir düğün sırasında, bakın bir düğün sırasında yanındaki kişiye anlatırken arka planda birisinin duyarak bana ilettiği birisiydi. Biz zaten bu şahısla ilgili çok olumsuz şeyler duymuştuk. Fakat ispatlayamıyorduk. İş yerine gelmemesi ve şöyle bir cümle kullanması, şöyle bir cümle. Benim için çocuğum daha önemli, köpekler değil. Çünkü hastanede olduğunu iddia etmişti ve hastanede olmadığını ben görmüştüm. Hastaneye gittim çünkü. İş yerinde olmadığını ispatladık. Bu şahıs köpeklere bu videoyu çekmek için yaptı. Bu şahısla ilgili yarın belediye inanıyorum suç duyurusuna bulunacak. Çünkü belgeledik.
Evet, bu görüntüler üzücü ama bakın, yani ona emanet edilen bir görev var. Pazar gün nöbetçi. Yani burada 24 saat birisinin sırtına kamera takıp takip edemeyiz. Ne yaptığını bilemeyiz. Ölü köpeği dolaptan çıkarmak, yani hani bu benzetmeyi yapmak istemiyorum. Şeytanın işi bunlar. Yani bu kadar kötü olunabilir. Yani karalamak için belediyeyi, çalışan arkadaşlarını bunu yapmış. Bir de şimdi ilginç iddialar var. Vallahi ben bilmiyorum artık o kadar iddiaları. Paylaşsınlar. Biz açığız. Sorumlu kim varsa bu işlere karışmış, kendi sorumluluk alanında böyle at koşturmuş. Bizden önce olsun, bizim dönemde olsun hiç fark etmiyor. Belediye ne gerekiyorsa yapacaktır. Bunu net söylüyorum. Ne gerekiyorsa belediye bunu yapar. Bu arkadaşlar yapmış olduğu şeylerin, belki bu da bir Allah'ın yansımasıdır bize. İyi oldu, iyi oldu. Ben gerçekten iyi olduğunu düşünüyorum. Hala bakın kapıları kapatmıyoruz. İletişime açığız ve bilgi vermeye devam ediyoruz. Bu işlere bulaşmış, hayvanlara eziyet eden kim varsa yasal ve hukuki yollardan belediye tarafından suç duyurusunda bulunacaktır. İnanıyorum hukuk sistemimiz bu insanların, yani ona inanıyorum, bu insanların yapmış olduğu bu kurguya da en büyük cezayı verecektir. Ben herkese teşekkür ederim. Bu yayından sonra bu köpeğin gerçekten o gün kucakta teslim edildiğini bana mesaj atan bir mesajlaşmayı paylaşacağım. Müsaadesini aldım ama ismini paylaşmayacağım beyefendinin. Çünkü arkadaşın hedefi haline gelsin istemiyoruz. Bu arkadaşın başka alışkanlıkları da var. Beni ilgilendirmiyor. Fakat şunu söyleyeyim. Bugün birimimize gelen hasta hayvanların tahliyesinin olduğu bugün olanları paylaşacağım. Yapmaya çalıştığımız işi paylaşacağım. Bugün birimimize gelen yaralı köpeklerin ilk müdahalelerini paylaşacağım. Hepsini ne yaptığımızı anlatacağız. Bu insanlar sayesinde biz daha fazla kişiye ulaşacağız. Ve aslında Alanya Belediyesi yakın zamandır yapmaya çalıştığı, devam etmekte olduğu işlerini daha fazla duyurma şansı elde edecek. Ben bu olaylara pozitif bakıyorum. Bize inanan insanlar hiç şüphesi olmasın. Asla kötü niyetli, asla kötü niyetli bir şey olamaz. Eğer bir hayvana, kedi olsun, köpek olsun, başka bir hayvan olsun, kasten bilerek eziyet ediyorsa Allah onu bildiği gibi yapsın. Bundan hiç şüphem yok. Yani aynen böyle düşünüyoruz. Ben daha sabah bahçesindeki bir fipli kedinin ilacını içirmiş bir insanım. Kendim bakıyorum. Çünkü şu an belediyemiz tadilatta. Orada uzun süreli mücadeleler vereceğiz. Orada başka işler yapmaya çalışıyoruz. Bu sırada biz gönüllülüğümüze devam ediyoruz. Kendi sokağında 47'ye bakan birisiyim. Hiç sorun değil. Hiç önemli değil. Bu iftiralar bize yapışmayacak. Yaptığımız işleri göstereceğiz ve bu şahısla hukuk önünde belediye olarak hesaplaşacağız. Belediye hesaplaşacak. Artık bu konu belediyenin konusudur. Benim konum değildir. Ben sadece bu şekilde sizleri bilgilendireceğim. Bundan sonra buna benzer şeyler de izleyebiliriz. Bu arada ben daha kötü görüntüler izledim. Bakın bunu da söylüyorum ha.
Bu kötü görüntüler izledim ben. Ha o görüntüler bize mi ait, nereye ait bilemem. Ama herkes görüntü tutuyor. Bir şekilde bunları yapıyorlar. Geçmişten geliyor bu insanlar. 20 yıllık, 30 yıllık personel var. Yaparlar. Olacak. Hepsi olacak. Hiç sorun değil. Bir kere bile şunu demişler mi? Bizim için bu önemli. Hasan Bey, burada şöyle bir eksiğimiz var, şöyle bir sorunumuz var. Bunu demişler mi? Bunu dediklerinde biz ne yapmışız? Bu çok önemli. Kendi sorumluluk alanlarını bu şekilde ifşa ediyorlar. Aslında kendilerini suçlu duruma düşürüyorlar. Biz çekinmiyoruz. Bilgi vermeye devam edeceğiz. Biz buradayız. Herkese teşekkür ederim.